Merhabalar dostlar, yepyeni bir LeBlanc maçıyla karşınızdayız. Bu sefer rank bir kasıyoruz biliyorsunuzdur. Ee, yüz seksenler dedim en son. Bu maçta bakalım hangi maçta kaçıncı olduğumu elimden gittiği kadar maç başlarına koymaya çalışacağım dostlar. Ee, odaklanıyorum, bazen sessiz olabiliyor, video uzun olabiliyor, onun için kusura bakmayın. Ee, fokuslanıp oyuna odaklanmam lazım çünkü ölmek çok kötü bir şey. Ölmemem gerekiyor. Yani ölümden kadar hatta az ölmem gerekiyor. Yani bir ölüm iki ölüm maksimum olacak şekilde ölmeliyim. Güzel takas. Ben okeyim. Bu takasa karşı okeyiz abi her türlü. Farmımızda güzel top alırsak hiç sıkıntısı yaşamayız diye düşünüyorum lane'de. Ee, elektrik geldikçe unutmuyoruz dostlar. Takas giriyoruz sadece. Bunu kaçıracağız büyük ihtimalle. Minyonları da bu şekilde ayarlıyorum ki e, kule vurduğunda rahat alabileyim minyonları. Bu da bizim minyonlara da vuracak. Tamam. Çok güzel. E, durumumuz iyi. Şu an e, Yone'nin rüzgarı varken dalmıyoruz abi. Güzel hasar vurdu. Birleştirebilir diye düşünüyorum. Şu an o yüzden biraz gerideyim. Öldüm. Yani bu kadar gereksiz oynamanın anlamını bilmiyorum kardeşim. Bu lane'i pushlamak istemiyorum aslında ya. Dursun böyle lane. Yone'nin önce şeyini almam lazım. Yani kemik zırh girmiş herhalde bu adam yan taraftan Azim'den. Bunu bir alalım önce bir.
Geldim abi.
Gel bakalım şu Q'sunu aslında rüzgarımı atacağım ona. Tamam, kaçamaz o. Sal gitsin. Teşekkür ediyorum.
Bizimkiler gençler. Yani şunlara bir atın amına koyayım ya. Ne sike yarıyor acaba bir düş totemler?
Hiçbiri atmamış. Hiç tane atmamış Jinx daha. Dikkatini çektim mi? Jinx bir tane totem atmamış daha. Gate sökmeye uğraşsam mı ya da bota, bota vurayım ben ya. Bottan bir şey çıkmaz gibi ama deneyelim. Ee, Zinzua'nın şeyi yok. Manası yok hiç. Zorlamayacağım ya, bir de geçeyim ben. Bir de totemedik burayı. Zinzua ejder mi girecek?
Allah Allah, totem at. Niye acaba? Neden totem atır ki? Minyon keserken haritaya nasıl bakam?
Adam zekam yok benim diyor işte, ne diyeceksin ki?
Minyon çekil önümden. Senin belanı ben... Tövbe yarabbim, tövbe tövbe.
Abi Zinza orada, Zinza orada haberin olsun.
Kopya gönderdim oraya. Ya minyon bildiğin adama E atacağım. Atmamam için etrafında dönüyor minyon. Zinzoa burada. Geliyorum ben de o tarafa. Yone yok ya. Yone A F K herhalde. Adam bakmadı bile. Tamam onu taşta da keseriz. Acele etme, bekle ben de geleyim. Bir şurada atlayayım mı?
Tamam gel atla. Atla sen oradan. Ah canına bak.
Benim cana bak diyeceğim. Benim canım var birazcık. Güzel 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 güzel. E A F K yöne.
Çok can yeniledi.
Zinzo altı level.
Ping atma götünü sikerim seni.
Az bir şey pleki söküm geleceğim ben. Biraz sökeyim buradan. Son plekini sökersem on bir level olacağım. Uy. Amma level diff atıyorum ha. Ee, buradan bottan shutdown yok. İyi, bu oyun bir sıfır ölümle on beş kill alsak, yirmi kill alsak yeterli olur.
Aynen öyle.
Şu an Luden'im bitti. Ayakkabı bitti.
Tanrıçanın gözyaşına bak. Bak.
Ben mi alayım? Unuttum.
Ben aldım ya.
Ne alaka lan? Yone gelmiş.
Abi ben böyle gördüm. Mavi kayın alıp.
Yone gelemez. Yone daha altı level. Adamın bütün combo yedik. Az kaldı ölüyordum ha.
Beni bu canla girmeyeyim ben ya istersen. Ölebilirim. Midi pushlayıp base atayım ben be. Bot kulesini almak için uğraşalım ya. Onlar büyük ihtimal bota gelecekler. En az iki kill alırsam M C'mi on beş yaparım. Leon'a atamadı ha. Tek tek sıçrayı. Erken girme, erken girme işte. Tamam, erken girme. Gerizekalı, öldürdüğüm adama niye yetenek atıyorsun sen?
On ikisi de mi ondan aldı?
Nasıl? Nasıl moralim bozuldu?
Abi bir de
Tüm komboyu boşalttık. Adam ona kaldı.
Aa, şurada şurada şuraya doğru girdi. Kaçırma abi onu, geliyor.
Direkt tutuştur atıyor pezevenk.
Güzel.
Direkt tutuştur atıyor. Hiçbir şey yapmıyor.
Ben maviye dönüşüm geldim ya.
Ya bir item alayım geleyim. Yakaladın sen onu.
Yakaladık onları, kaçamadı.
Sal onu, sal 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 sal. Kellem onu ha. Bir an türlü çaldı diye ne kadar tırsım var ya.
E'sini attı mı o? Ben mi yanlış gördüm?
Attı. Alabilirsin onu. Beyza kadar yürüdü mü lan o cidden?
Nereye gitti lan o?
Beyza kadar yürümüş ha. Dönsem bir bok alamayacağım. Gideyim bari midi pushlayayım. yirmi beş M C yük hemen. Temizinden.
Öndekilerin de canını azalttım abi.
Biliyorum. Yani diyorsun ki bir W at hepsini temizle.
Aynen. O şekil.
Geliyorum. Oradan bir tane. Ama, ama ona dikkat edelim ha. Vallahi bir tane ulti attım dört kişiye birden. Aa, arkamız dolu. Artık boş.
Güzel. Kimi tekledin ya sen?
Ben Zinzoa varmış ya abi. Ay. Aha geldi, gel gel gel. Gel buraya, gel gel gel. Ay, Leona çok iyi geldi.
Ay. Son anda fark ettim onu. Abi ölme ölme. Gözünü seveyim. Bak bu oyun on bir sıfır.
Ölme demo.
Abi ölme aman risk atma. Beyzat direkt.
Hmm, bir kill için atmayacağım ya.
Beyni iki tane Q salladım. İkisi de içinden geçti.
Aha. Helal lan Zinzo'a. Kes onu. Aha bak. Zinzo'ya bak.
Bekle abi bekle ölsün bekle abi. Kili çalma şey olmaz. Ha.
Çalamaz artık benden de.
on üç sıfır beş. Bayağı iyi ya.
Böyle bir şansı yok artık.
Siri şeni yok abi, daha yeni gitti.
Bunlar Vayne'deler. Şey, Jinx'teler. Benim kafana sıçayım. Yaptığın harekete sıçayım. Kaçtı diyecektim ama kaçmadı. Ölmedi ya. Ölmedi ya. Nasıl ölmezsin sen ya?
Yıldızını söndürdü.
Leona biliyor ha. Yeminle ha. Adam doj, doj moj da atıyor adam.
Arkanda abi yöne. Lan oğlum ulti basmıyor ya. Şaka gibi.
Ben öldüm ha.
Değil mi cidden ya? Lan nasıl ben buna hasar vuramıyorum ya?
Of.
Lan onu ben nasıl yedim?
Tamam şu an girme girme sen boş ver. Takas girme şu an. Ama sıkıntı beynin. Güzel. Tamam sıkıştırayım ben burada bunları.
Aha lan.
Nasıl olamadım ben onu lan? Hayır senin belanı sıçayım.
Lan Lulu.
Adam zorla kill aldı la. Geldi arkamızda.
Abi.
Sal sal. Bunlara bir şey yapamayacağız pek bir. Güzel hasar vurdum.
Ah.
Dur vurduk onu da.
Ah.
Ona kopya mı geldi?
Şuna
Nereye geldi o? Kopya geldi bence.
yok. Aloy'un çektiği ruha geldi.
Öldü o da salonda.
Tamam. <gasps> Onu onu ben bırakmayacağım. Onu ben.
Öldü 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 o. Flash attım ona. Yok ediyorum.
Güzel.
yirmi can. Kaçar mı lan yirmi can yirmi can benden? Beyin kuduruyor şu an. Allah aşkına diyor. Ne yapayım ben diyor. İyi. Bu arada bir K gold olsa Rabadon bitiyor benim. Rabadon bittiği zaman tek tek geçerim herhalde ben. Ha kek geldi. beş aydır ilk defa bugün açtım diyor. Allah'ım Allah yardımcısı olsun. Adam beş aydır oynamıyor ve karşısına biz gelmişiz. Oha!
Ya sizin ben.
İki kişi mi gider?
Lan biri giriyor, biri giriyor, biri çıkıyor. Öteki flash atıyor, öteki. Lan şu, şu bu itemle çok geri kalıyorsun ya.
Ha burada.
Bu gitmez.
Bana verin. Kaç kaç kaç. Ben kimi tekledim lan? Adam öldürdüğümün farkında değilim ben ha.
Lan ben öbür tarafta kaldım.
Ciddiyim, adam öldürdüğümün farkında değilim ben.
Abi onu, onu yakaladık abi. Bulacağız abi onları.
Derim artık, ne diyorsun? Doğanlar da keseriz, öyle bitiririz oyunu.
Yone'yi keseriz.
Bütün kuleler alalım. Bütün kuleleri. Kule, kule boyuna kule yapalım.
Yone doğmuş abi, ona bir tek atar.
Az yanası böğrüme. Sadece otovuruştan vurdu buna sarı. O ne oğlum, bir şey vurdu lan ta uzaktan. üç penta geliyor, gel gel.
Aha penta penta.
Lan W gitti.
Abi ölme ölme ölme. At W at. Lan ben nasıl bu Jinx vuramıyorum beyne, onu anlamadım.
Alo ne diyorsun?
Penta.
Penta saymadı.
Penta.
Niye bak? Penta sayar diyor. Adam daha doymadı, penta saymadı ha. Dostlar video hoşunuza gittiyse like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın, görüşürüz.